Merhaba arkadaşlar. Şu sert rüzgar eşliğinde Baran Dağları'na doğru çıkıyoruz. Sağ olsun yol arkadaşım Onur'la beraber Gönül Dağı'na çıkacağız. Ve Baran Dağları'nı gezeceğiz. Biliyorsunuz Timur Yıldırım Beyazıt'la karşılaşmak ve onunla savaşmak için 1401 yılında yola çıkıyor ve 1402 yılında Çubuk'ta Yıldırım Beyazıt'la karşılaşıyor. Geldiği istikamet Karabağ, Erzurum, Erzincan hattı, Sivas, Kayseri ve akabinde de nereye geliyor Onur?
Kırşehir'e.
Bravo. Kırşehir'e geliyor. Tabi Timur yola çıkarken sürekli Yıldırım Beyazıt'a ne yazıyor? Mektuplar yazıyor. Gel barış yapalım. Bir iki Türk İslam devleti savaşmasın şeklinde sürekli mektup gönderiyor. Ve Yıldırım Beyazıt'tan ne istiyor? Bir şehzadesini, oğlunu istiyor.
Oğlu.
İki Kara Yusuf istiyor.
Kara Yusuf'u.
Üç göndermiş olduğu külahı ve kemeri takmasını istiyor. Yıldırım Beyazıt ne karşılık veriyor? Hayır diyor.
Hayır.
Çünkü Yıldırım Beyazıt da kendine güveniyor. Niye?
Hiçbir savaşta yenilgi görmemiş.
Niğbolu Savaşı'nda tabii yenilmemiş. Yıldırım lakabını almış. Niğbolu Savaşı'nda Haçları darmadağın etmiş. Ve Yıldırım Beyazıt da hazırlıklarını yapıyor. Manuel'le anlaşıyor Bizans İmparatoruyla.
Hocam şöyle diyebilir miyiz? İki yenilmez hükümdarın karşılaşması.
Bravo. Harikasın. Harikasın. İki yenilmez hükümdarın karşılaşması tam da 1402'de Çubuk'ta, Ankara'da gerçekleşiyor. Tabii şimdi biz ta oradan aldık. Buraya kadar geldik. Timur da 35 sefer yapıyor. Sıfır yenilgi.
Hiç yenilgisi yok.
Hiç yenilgisi yok. Sivas alıyor. Kayseri, Kayseri'den Kırşehir'e doğru geliyor. Yanında kaç fil var?
30.
32 fili var.
32 fili var.
32 fili ve 90 bin ordusuyla, hatta Timur'un fillerinin dişlerinde ne var? Kılıç var. Fil kılıcı. Onu takıyor. Ve fillere kumandanlık eden kişi kim? Esenboğa. Yani şu an Atatürk Havalimanı'nın ismini alan, pardon Atatürk diyorum Ankara'daki
Ankara'daki.
Esenboğa Havalimanı Timur'un komutanı, yani filleri komuta eden kişinin isminden gelmektedir. <clears throat> Kırşehir'e geliyor. Kırşehir Kalesi daha öncesinde Karamanoğlu Bey tarafından alınıyor. Ve akabinde Timur o güçlü ordusuyla nereye geliyor? Demirli'ye geliyor. Yani biz şu an Demirli olduğu için ismi söylüyoruz. Bu mevkiye geliyor. Ve burada bir gece konakladığı söyleniyor. Yani şöyle görmekte olduğunuz aşağı vadinin içerisindeki köy.
Burada konaklıyor. Otağını kuruyor. Yaklaşık 37, gel hocam sen de gel. 37, şöyle soluma geç hocam. <coughs> Hocam da bize eşlik ediyor. Evet, yürüyoruz beraber hocam. Sizlerden de alalım. Buraya otağını kuruyor. Bir gece kalıyor. 90 bin kişilik ordudan bahsediyoruz. O Baran Dağları'nın eteğinde. Ve 32 filden bahsediyoruz. Filleri komuta eden kişi Esenboğa. Yani Esenboğa Havalimanı'na ismini veren kişi. Burada kalıyor. Asıl ismi buranın Temirli'dir. Bazı kaynaklarda da tabii Timurlu.
Direkt Timurlu dersek.
Timurlu olarak geçer, Temurlu olarak geçer ama yıllar sonra burası değişiyor. Demirli oluyor.
Şehrin en büyük köyü eskiden zaten.
Değil mi? Burası Kırşehir'in en eski köylerinden bir tanesi.
İki müfreze.
Burada tabii ki arkadan saldırıları önlemek için de bazı kaynaklarda ya burada da bir müfreze bıraktığı söyleniyor. İşte müfrezeyi de daha sonra burada kaldığı, yerleştiği ile ilgili de bir takım söylentiler tarihi menkıbelerde bulunmakta. Biz de Timur'un kaldığı Baran Dağları'nın eteğinde hocalarımla beraber seyahat ediyoruz. Bunları sizlerle paylaşmak istedik. Görüşmek dileğiyle.